Az ben yakın girsem uygun olur mu?
Osman Bey hoş geldin. Hallettin mi işi?
Hocam ben çok önemli. Birkaç kişi daha silkeyim, tamam.
Kitlemiyorum yok.
Teşekkür ederim.
Şu logo görünsün diye.
Sağ olun. Tamam, teşekkür ederim.
İnsanlarımızın evinde kullanmamış oldukları giysi, çanta, çocuk kıyafetleri, okul kıyafetleri ne varsa bu giysi kumbaralarımızda toplamak ve bunları ihtiyaç sahibi olan kişilere iletmek. Giysi kumbaralarında toplanan bütün malzemelerimizi Gönül Pınarı adı altında açmış olduğumuz belediyemize ait olan mağazamızda dizimlerini yaptık. Allah nasip ederse Önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren ihtiyaç sahiplerimize ulaştırmak üzere hepsi şu anda hazır. Bu zamana kadar tam 2000'e yakın malzeme geldi. Onların da dizaynını sağ olsun belediye ekipleri olarak hepsini hazırladık. İnsanlara dağıtır hale geldik. İsteyen ihtiyaç sahipli kişilerimiz belediyemizin Gönül Pınarı mağazasına uğrayıp kendileri alabilir. Gelmeyenlerle de alakalı belediye personelimiz ihtiyaç sahibi olan kişilerin ihtiyaçlarını tespit edip evlerine kadar ileteceklerdir. Şu zamana kadar Torul merkezde kullandığımız 4 adet kumbaramız var. Ama gerçekten halkımızın bu projeye yönelik şeyi, duyarlılığı oldukça fazla. Kumbaralarımızı Ortahisar Belediyesi'nden almıştık zaten. Tekrar onlarla irtibata geçtik. Bir 4 tane de kumbara alıp şehrimizin koymadığımız bu mahallelere de onlara da giysi kumbaralarımızı bırakacağız. Bundan sonra inşallah giysi kumbaralarında biriken bütün malzemeyi ihtiyaç sahiplerine ileteceğiz. Ama tabii bu tür sosyal projeler devamlılık getiren bir projeler. Yaptım bitti havasında olmamalı. O yüzden de hem belediye olarak hem de halkımızın duyarlılığıyla beraber bu projenin çok çok uzun yıllara yayılmasını temenni ediyoruz. Belediyelerimiz bazen çok güzel sosyal projeler yapıyor, yapmıyor değil ama böyle bir reklam boyutunda kalıyor, ondan sonra da bitiyor. Biz Torul Belediyesi olarak ölü projeler değil, yaşayan projeler yapmak istiyoruz. Bunun da takipçisi olacağız. Bazen bir bakıyorsunuz ki sabah aldığın kumbara akşama kadar dolmuş. Daha üzerinde etiketi olan kıyafetler var, yepyeni kıyafetler ve bu daha çok da çocuk kıyafetleri. Süreklilik olacağını düşünüyorum. Torul'a bağlı 37 köy, 8 tane mahalle var. Süreklilik arz edeceğini düşünüyorum. Bu sadece Torul merkezle alakalı bir durum değil yani. Bu ihtiyaç sahiplerimiz köy, mahalle hiç ayırt etmeyeceğiz biz. Biz onlara ulaşmayı temenni ediyoruz. Hepsine de Allah nasip ederse bu gerekli olan malzemeleri ulaştıracağız.